Merhaba arkadaşlar. İç güvenlik güçleri için Halkla İlişkiler ve İletişim dersimizde birlikteyiz. Halkla İlişkiler ve İletişim kitabının editörü olarak ben Ferruh Uslu. Bu programda toplam 4 programda sizlerle birlikte olacağız. Bu programda, ilk programımızda Halkla İlişkiler ve İletişim kitabının ilk ünitesini oluşturan kamu hizmeti kalitesi ve iletişim ilişkisini tartışacağız. Daha sonraki 3 programımızda ise kişiler arası iletişim, empatik iletişim ve stresin kaynakları ve çözümlerini tartışacağız. Bugün kamu hizmeti kalitesinin çeşitli boyutlarında iletişimle ilişkisini ele almaya çalışacağız. Şimdi iç güvenliğin bir kamu hizmeti olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve kamu yönetiminde de ve özel sektörde de çağdaş yönetim yaklaşımları birçok değişikliği beraberinde getiriyor. Yani artık eskisi gibi bir yönetim anlayışını ortaya çıkartmamız ve işlerimizi öyle sürdürmemiz gitgide güçleşiyor. Bunun birçok nedeni var. Özellikle özel sektörde yeni yönetim yaklaşımları bir zorunluluk halinde karşımızda. Bunun en önemli nedenlerinden biri küreselleşme ve artan rekabet. Diğer yandan artık yönetimler kendilerini değişime bir zorunluluk halinde hissettiriyor. Neden? Çünkü çalışanlar, yönetilenler, vatandaşlar, müşteriler bir tür katılım ve demokrasi talebi içindeler. Dolayısıyla işletmeler artık eskisi gibi yönetilemiyorlar. Bu kamu yönetimi içinde bir ölçüde geçerli. Artık günümüzde özel sektör ya da kamu yönetimi gibi bir ayrımdan söz edemeyiz. Her tür yönetim meselesi bir tür değişimi, bir tür gelişimi zorunlu hale getirmiş durumda. Bu hepimizin, belki sizlerin de zaman zaman karşılaştığınız bir kavramı bize götürüyor. O da toplam kalite yönetimi kavramı. Biliyorum ki özellikle emniyet güçlerimizde son dönemde çok yoğun olarak toplam kalite yönetimli çalışmalar yapılıyor. Hatırlayacağınız gibi toplam kalite yönetiminin temel ilkelerine baktığımızda dört temel özellik gözümüze çarpar. Bunların dördü şu noktalarda toplanır. Biri katılımcılık, bir diğeri bilgilendiricilik, iletişim ve kalite bilincidir. Baktığımız zaman bu dört özelliğin hepsi de iletişimle ve iletişim süreçleriyle ilgilidir. Dolayısıyla çağdaş yönetim yaklaşımlarının en önemli dönüşüm noktası, değişim noktası iletişim olarak karşımıza çıkar. Çünkü katılımcı, şeffaf, demokratik bir yönetim anlayışı geliştirilmediği sürece bizim kalite kavramından söz etmemiz mümkün değil. Ve kalite kavramını belki de bizler için çok önemli hale getiren değişim hepimizin yaşam standartlarındaki yaşanan gelişme ve değişmedir. Artık karşımızda sunulanı olduğu gibi kabul eden bir tüketici yok. Olduğu gibi kabul eden bir yönetilen yok. Yöneten ve yönetilen ilişkisi her geçen gün çok farklı boyutlara taşınıyor. Ve ciddi bir demokrasi, ciddi bir katılım talebiyle karşı karşıyayız.
Bu değişim sürecinin bir başka en önemli kavramı da hizmet kavramı. Özel sektörden biliyoruz. Kamu yönetiminde de bu hizmet kavramıyla karşı karşıyayız. Söz gelimi hizmetle ilgili söyleyebileceğimiz en önemli şeylerden biri, siz bir lokantaya gittiğinizde, bir restorana gittiğinizde yemek yiyeceksiniz. Orada birçok şeye bakarsınız, temizliğe bakarsınız, hijyene bakarsınız, sağlık koşullarına bakarsınız, yemeklerin lezzetine bakarsınız. Bütün bu donanımlarda bir kalite arayışı içinde olursunuz. Ve aynı zamanda da oradaki servise, oradaki garsonun size davranışına, oradaki atmosfere bakarsınız. Bütün bunların sonucunda o yemekten ya da o atmosferden bir tat alırsınız ve beklentilerinizi karşıladığı zaman o lokantaya tekrar gitmek istersiniz. Şimdi sizler diyeceksiniz ki iç güvenlik hizmetleri böylesine bir restoran örneğiyle doğru mudur? Evet, kısmen haklısınız ama yönetilenler ve vatandaşlar açısından baktığımızda aslında çok da büyük bir fark yok. Buradaki hizmet görüldüğü gibi hem madde hizmeti var bunun içinde. Nedir? İşte girdiğimiz restoranttaki donanımdır, oturduğumuz sandalyedir, yemek yediğimiz masadır, bize sunulan tabaklardır ve orada yediğimiz yemeğin lezzetidir. Ama bunun dışında bir özellik daha vardır. O yemeğin sunulma biçimi. Bütün bunların hepsine biz bir hizmet olarak baktığımızda herhangi biri birinden üstün değildir. Söz gelimi çok lezzetli bir yemek yaptığını bildiğiniz bir lokanta ya da restorantasınız. Ancak size sunulan hizmet hiç de iyi değil. Küfür gibi bir suratla size yemek getiren bir garson varsa yemek ne kadar lezzetli olursa olsun o lezzetin tadına varamayız. Ve dolayısıyla orada sunulan hizmeti iyi ve kaliteli bir hizmet olarak algılayamayız. Şimdi bunun iç güvenlik güçlerinin sunduğu hizmetle ne alakası var diyebilirsiniz. Evet, şöyle bir alakası var. Biz de sonuçta kamu yararına yönelik olarak toplumsal bir hizmeti vatandaşlara sunan birimleriz. Ve sunduğumuz birimlerin birçok özelliği var. Bu anlamda kamu hizmeti kalitesini iki boyutta tanımlayabiliriz. Birincisi bizim temel görevimiz, misyonumuz olan suçu önleme, suçluları toplama ve onları yargı önüne çıkartmadaki süreçlerimizdir. Burada hız, yetkinlik ve yeterlilik gibi kavramlar öne çıkar. Bir diğeri de bu hizmeti sunarken gösterdiğimiz iletişim davranışlarıdır. Bunları birbirinden ayırmamak lazım ve her ikisi de iç güvenlik güçlerinin, polis veya jandarmanın toplumsal kamuoyundaki algılanışını doğrudan etkiler. Kamu hizmeti kalitesinin bir tarafında işimizi doğru yapmak vardır. İşimizi gerçekçi, hızlı, etkin bir şekilde gerçekleştirmektir. Bu çok önemli bir şeydir. Görevimizi doğru yapmadıktan sonra istediğimiz kadar iyi iletişim becerileri gösterelim, kamu hizmeti kalitesini oluşturamayız. Ama bu hizmetleri çok başarılı bir şekilde yerine getirmek kadar en az önemli bir konu da aynı garsondan beklediğimiz ya da bir başka hizmet sektöründen beklediğimiz gibi iletişim davranışıdır. Bunlardan herhangi birisinde bir sorun olursa bizim sunduğumuz hizmetin kalitesi niteliğini kaybedecektir. Dolayısıyla biz bu ünitede kamu hizmetinin kalitesini, kamu yönetiminin etkin ve başarılı bir şekilde yürütülmesi ve bunun etkin bir şekilde vatandaşlara sunulması olarak tarif ediyoruz. Tabii burada en kritik kavram bu hizmeti alan kişilerin memnuniyeti ve beklentileridir. Gerçekten hizmet çok karmaşık bir kavramdır. Bizim sunduğumuz hizmetlerin karşı tarafça nasıl algılanacağını kolay kolay denetleyemeyiz. En ufak bir hareketimiz, görünümümüz bu hizmetin kalitesini doğrudan etkileyebilir. Dolayısıyla çok özenli ve dikkatli bir süreç gerektirir hizmetler. Bu açıdan baktığımızda iç güvenlik hizmetlerinde müşteri tatmini kelimesini biliyorum. Daha önce emniyet güçlerimizde birçok seminerde birlikte oldum. Rahatsızlıklar yaratıyor. Onun yerine biz vatandaş memnuniyeti terimini kullanalım. Biliyorsunuz toplam kalite yönetiminde müşteri memnuniyeti kelimesi temel bir felsefedir ve odaktır. Vatandaş memnuniyetinden neyi kastediyorum? Vatandaş memnuniyeti, müşteri memnuniyetinde olduğu gibi vatandaşların beklenti ve gereksinimlerinin tam olarak karşılanması anlamına gelir. Dolayısıyla biz bir kamu hizmeti olarak iç güvenlik güçlerinin sunduğu hizmette vatandaşların beklentilerini ve gereksinimlerini tam olarak karşılamayı, hatta bunların üstüne geçebilmeyi başarmamız gerekiyor. Dolayısıyla hepimiz biliriz, eskiden dükkanlarda asılıydı müşteri veli nimetimizdir kelimesi. Aslında kamu yönetimindeki birçok hizmet gören kurum ve kuruluş içinde bu ibare geçerli. Vatandaş memnuniyeti dediğimizde de bunu algılamalıyız. Yani müşteri veli nimetimizdir. Dolayısıyla vatandaşa yönelik baktığımız çerçeveyi, felsefede bir değişime ihtiyacı var. Türk kamu yönetiminin de var. Dünya kamu yönetiminin de böyle bir değişimi çoktan başlattığını biliyoruz. Türkiye'de de artık kamu hizmetleri, kamu yönetimi vatandaşına yönelik olarak sunduğu hizmetlerde özel sektörde duyduğumuz kavram ve olguları hayata geçirmek zorundadır. Böyle bir değişim Türkiye için geç kalınmış bir değişimdir bana kalırsa. Kamu hizmetinin kalitesini arttırmada bir felsefe değişimi gerektiğini söyledik. İkinci bir boyutta demokratik bir ülkede iç güvenlik hizmetlerinin yapısıyla ilgili. Bir kere demokratik bir ülkede iç güvenlik temelde hukuk ve insan hakları ile ilgilidir. Ve onun içinde iş yapar. Hukuka bağlı iş yapmak zorundadır iç güvenlik hizmetleri. Çünkü iç güvenlik hizmetlerinin zor kullanma gücünü aldığı meşruiyet hukukla sağlanmıştır. Ve biz güvenlik güçleri olarak işlerimizi yaparken mutlaka bu hukuk ve insan hakları olgusunun içinde çalışmak zorundayız. Yasalarla bağlanmış, yasalarla çerçevelendirilmiş bir çalışma ortamını hayata geçirmek zorundayızdır. Dolayısıyla güvenlik güçleri devlet ve kamu görevlilerinin insan haklarının temel savunucuları olarak ortaya çıktığı bir boyutta değerlendirilmelidir. İkinci bir nokta, Türkiye'de devlet-vatandaş ilişkisi nasıldır?
Evet, bu çok zor bir soru, belki de tartışmalı bir soru ama mutlaka bizim üstünde durmamız gereken bir soru. Ben iç güvenlik güçleri için değil, genelde kamu hizmeti alan birçok vatandaşla yapılmış röportajlar ve araştırmalarda gördüğüm kadarıyla vatandaşlarımız kamu hizmeti binalarına girmekten çekinir hale gelmişler. Söz gelimi bir belediyeye gitmek, bir Bayındırlık Bakanlığı'nda bir şubeye gitmek, bir nüfus müdürlüğüne gitmek, bir karakola gitmek onlar için daha en baştan ciddi ön yargılarla gittikleri yerler. İşlerinin yavaş yapılacağını düşünüyorlar. Ya da orada kendisine iyi muamele yapılmayacağı konusunda çok ciddi ön yargılar gelişmiş. Bu çok yanlış bir şey. Devletin böyle algılanmasının engellenmesi lazım. Devletin vatandaşla kurduğu sıcak, olumlu bir havanın yaratılması gerekiyor. Bunun çeşitli koşulları var. Bunlardan biri biraz önce söz ettiğimiz kamu hizmeti kalitesinin vatandaşın beklentilerine ve gereksinimlerine göre tanzim edilmesi ve yeniden tarif edilmesi. İkincisi ise müşteri odaklı dediğimiz vatandaş memnuniyetini odak alan bir yönetim ve felsefe değişiminin tüm kamu yönetiminde benimsenmesi. Bunun çeşitli açılımları olacaktır. Bunların en başında hiç kuşkusuz Halkla İlişkiler ve İletişim kitabımızın tamamını oluşturan iletişim ve halkla ilişkiler olgusu yer alıyor. İlk başta da söz ettiğim gibi hizmetin kalitesini iletişim kalitesiyle eş görmemiz lazım. Çünkü ne sunduğumuz kadar onu nasıl sunduğumuz çok daha önemli hale gelebiliyor. Türkiye'de devlete yönelik çeşitli ön yargılardan söz ettik. Bunların bazılarını sizlerle paylaşayım. Hepimiz biliyoruz. Bugün git, yarın gel, salla başı al maaşı, vaziyeti idare et, hükümetin ayağını bastığı yerde ot bitmez gibi birçok olumsuz yargı ve deyinme var. Ve bunların çoğu devletimize yönelik bir imaj oluşturuyor. Devletin imajı ağır, hantal, işleri aksatan bir yapıya bürünmüş durumda. Bunu değiştirmenin yollarından biri kamu hizmeti kalitesi olduğu kadar kamu yönetiminde halkla ilişkiler ve iletişim çabalarının yeniden ele alınmasıdır. Bir kere halkla ilişkiler nedir? Önce kısaca ondan söz edelim. Bu konu biraz karışık bir konu. Polisin halkla ilişkileri ya da jandarmanın halkla ilişkileri dediğimizde doğrudan vatandaşla ilişkileri kastediyoruz ama bunun dışında halkla ilişkilerin bir başka anlamı daha var. Halkla ilişkiler ve ikna edici iletişim disiplini olarak kamuoyundaki kanıları, fikirleri, olguları yöneten, kamuoyunu kendi istediği doğrultuda yönlendiren bir disiplindir, iletişim disiplinidir. Bu boyutuyla burada kullanılan halkla biraz önce kullandığım polis halkla ilişkileri ya da jandarma halkla ilişkilerinden farklı bir durum arz eder. Yani iki boyutta halk dediğimiz kişi halkla ilişkiler açısından çok farklı kitleler olabilir. Sadece vatandaşları halk olarak göremeyiz. Onun iş yaptığı çeşitli kurum ve kuruluşlar vardır. Devletin diğer birimleri vardır. Özel sektördeki kuruluşlar vardır. Sivil toplum örgütleri vardır. Medya vardır. Aslında halkla ilişkiler açısından onlar da birer etkileşim grubudur ve Emniyet güçlerinin ya da Jandarma Genel Komutanlığı'nın halkla ilişkiler birimi, sadece halkla ilişkiler dediğimizde vatandaşı değil, bütün bu saydığım hedef kitlelerin hepsini hedef alacak faaliyetleri yürütür. Niçin bu faaliyetleri yürütmek zorundayız? Bir kere imaj denilen ve gündelik dilimize gitgide yerleşen bir kavram var. İmaj nedir? Sizler beni şu anda televizyon ekranında gördüğünüz andan itibaren benim hakkımda çeşitli yargılara ulaştınız. Çok genç bir hoca dediniz, çok hoş bir adam dediniz vesaire. Ama ne sinir bir insan dediniz bazılarınız. Ve sonuçta bu ilk baktığınız anda beni gördüğünüzdeki bu resimden belli yargılara ulaştınız. Ve bu resim sizin kafanızda eğer ilerleyen dakikalarda değişmezse muhtemelen bir dahaki programa kadar da kalacaktır. Yani imaj bizim görüntümüz olduğu an, bizi duyan, bizi işiten, bizi gören insanlar olduğu an kaçınılmaz şekilde oluşan bir şeydir. Dolayısıyla imajı Türkçe'de maalesef zaman zaman yalan, yanılsama, yanlış, yönlendirme gibi kavramlarla birlikte anıyoruz. Ben buna katılmıyorum. İmaj kaçınılmaz bir şeydir. Dolayısıyla iş yaptığınızda, göründüğünüzde, ortalıkta olduğunuz zaman insanların üzerinde bir etki, bir izlenim bırakırsınız. İmaj aslında budur. Kritik olan şey imajı nasıl yöneteceğimizdir. Ve dolayısıyla bütün kamu kurum ve kuruluşlarında, hatta bireylerin imajları vardır. Önemli olan bunu nasıl yöneteceğimizdir. Dolayısıyla Emniyet Genel Müdürlüğü'nün de, Jandarma Genel Komutanlığı'nın da halkla ilişkiler birimleri çok eski zamanlardan beri varlar ve onların da temel hedefi kendi kurumlarının toplumsal kamuoyunda algılanışlarını yönetmek, olumlu, saygın, iyi, işbirliği geliştirici bir algılamayı yaratmaktır. Ama bunun dışında imajı oluşturan birçok kaynaktan söz edebiliriz. İmaj sadece bizim kitle iletişim araçlarındaki görünümümüzle ilgili bir şey değildir. Özellikle vatandaşlar nezdinde imajı oluşturan çok çeşitli kaynaklar vardır. Bu kaynakların en önemlilerinden biri güvenlik güçlerinin bizatihi kendileridir. Çünkü onlar vatandaşla çok sık kişisel iletişim ortamlarında bulunan insanlardır. Dolayısıyla biz Halkla İlişkiler ve İletişim kitabımızın çok ağırlıklı bir kısmını kişiler arası iletişime adadık. Bunun dışında çok çeşitli diğer kaynaklar da olduğunu söz ettim. Örneğin haberlerdeki görüntülerimiz, güvenlik güçlerinin çeşitli eylemlerdeki yaptığı hareketler doğrudan televizyon ekranları aracılığıyla halka gider ve halkın kafasında güvenlik güçlerine yönelik bir küçük mesaj oluşturur. Zaten imajın bir tanımı da odur. İmaj küçük küçük noktalardan oluşan büyük bir resimdir. Dolayısıyla o küçük küçük noktalar bizlerin, sizlerin iş yaparken halkla kurduğunuz temastan, televizyondaki polis ya da jandarma görüntüsünden, karakolun binasından, kullandığımız aracın temizliğinden, idari binalarımızın şıklığından, temizliğinden, bunun dışında girdiği zaman vatandaşın karşılaştığı sıcak atmosferden, dolayısıyla haberlere yansıyan görüntümüzden vatandaşın bizzat bizimle karşılaştığı görüntüye kadar her tür temas Sonuçta kamuoyunun kafasında iç güvenlik güçlerine yönelik bir resim, bir imaj oluşturacaktır. Biz bu imajın nasıl oluşması gerektiğini, nasıl olumlu, saygın, iyi bir işbirliği geliştirmesi gerektiği konusunda bir yönetim meselesiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla bunu nasıl yöneteceğimiz sorusuna yönelik çok çeşitli çerçeveler var. Ama ben bugün çok kısaca bunu bir kimlik olarak tarif edeceğim. Yani bizim kurumsal kimliklerimiz vardır ve bu kurumsal kimliklerimiz çeşitli misyonları barındırır içinde. Bu misyonlar bizim görevimizi, bizim hangi tür işleri yapacağımızı, nasıl yapacağımızı yasalar bağlamında tarif etmiştir. Ama bunun dışında bu kimlik çeşitli değerleri taşır. Örneğin insan haklarına saygılı olmak, demokratik bir ülkeye sahip çıkmak, insanlara hoşgörüyle davranmak gibi. Bu değerler hayata geçtiği zaman sunulan kamu hizmetinin kalitesi ciddi bir şekilde değişime uğrayacaktır. Dolayısıyla biz kurumsal davranışımız, yani üst yönetimlerin halkla ilişkiler ve iletişim faaliyetlerini yönetmesi, bunlar çeşitli etkinlikler olabilir. Bunun dışında sizler çalışanlar olarak, iç güvenlik güçleri olarak vatandaşla kurduğunuz iletişimde iç güvenlik güçlerinin imajını temsil eden, onu oluşturan ana birimlersinizdir. Ve bu hiçbir zaman değişmeyecektir. Dolayısıyla hatta bazı zamanlar sizlerin vatandaşla kurduğu iletişim bu imajın oluşmasında çok daha kritik bir öneme sahiptir. Çünkü insanlar bizatihi kendi gördükleri, yaşadıklarına inanacaklardır. Tabii ki televizyonun, gazetenin, radyonun, diğerlerinin de etkisi vardır. Önemli olan bu bütün mesajların iç güvenlik güçleri açısından oluşturulacak imajın iyi tarif edilmesi ve bu imajın iyi denetlenip korunmasıyla ilgilidir. Dolayısıyla biz kamu hizmetlerinin sunumunda ve kamu hizmeti kalitesi kavramında iki noktadan bugün söz ettik. Biri felsefe değişimi. Artık vatandaş memnuniyetini ve beklentilerini dikkate alan bir kamu hizmeti anlayışının gelişmesi gerekiyor. İkinci olarak bu kamu hizmeti anlayışının en önemli parçası iletişim ve halkla ilişkiler noktasında ortaya çıkıyor. Çünkü hangi tür hizmeti görürsek görelim, o hizmeti nasıl sunduğunuz, yani iletişiminiz çok belirleyici hale geliyor. Özellikle insan ilişkilerinin çok kırılgan ve çok zorlu bir yapıda olduğunu düşünürseniz ne demek istediğimi çok daha iyi anlarsınız. Yani bizim kıyafetimiz, bizim beden dilimiz, bizim bakışlarımız, bizim onlara doğru yaklaşım biçimimiz, bir seslenme tarzımız, hepsi iç güvenlik güçlerine yönelik bir imajı oluşturan önemli mesajlardır. Aynı zamanda unutulmamalıdır ki iç güvenlik güçleri bizatihi kendileri devletin en etkin kurumlarından biridir. Dolayısıyla iç güvenlik güçlerinin her tür davranışı devletin topyekün imajını etkileyecek bir boyuttadır. Çünkü halk, vatandaş onların gözünde devleti görür, onların üniformasında devleti görecektir onlar kadar. Ve sonuçta bu imajı düzeltmek hem iç güvenlik güçlerinin iş yaptığı kurumlar ki vatandaşlar başında geliyor kişilerle olumlu, saygın, iyi niyete dayalı iyi ilişkiler geliştirmesi için bir zorunluluktur. Hem de devletin imajını korumak, geliştirmek açısından çok önemli bir şeydir. Bundan sonraki ünitelerimizde özellikle son bölümde söz ettiğim kişiler arası iletişimde, sözsüz iletişimde, sözlü iletişimde, beden dilimizde, Kılık kıyafetimizde nasıl daha iyi davranacağımızı, nasıl iletişim becerilerimizi geliştirebileceğimizi tartışacağız. Çünkü kişisel iletişim becerilerimizi geliştirdiğimiz sürece sunduğumuz kamu hizmeti kalitesi artacaktır. İç güvenlik güçlerinin imajı toplumda saygın ve iyi noktalara taşındığı zaman olumlu, iyi ilişkiler geliştirme fırsatımız olacaktır. Devletin imajını tekrar güçlü bir şekilde halkın gözünde yeniden inşa etmek mümkün olacaktır. Bir dahaki ders programımızda görüşmek üzere. Hepinize esenlikle kalın.